Konuşuyorum. Net.
Pişman mıdır Burak?
Tabii ki pişman. Rezil oldu.
Dolaylı konuşma bizde çok.
Rezil oldu. Ki bak rezil oldu. Ali Koç'un dediği gibi Mesut yemiş Burak'ı. Mesut bak Mesut Burak futbolcu olarak Mesut ancak yancısı ve getir götürücüsü olur. Bak net konuşuyorum.
O derece.
Tabii ki kariyer olarak öyle tabii.
Burak Yılmaz'ın bak Burak Yılmaz Türk futbolunun önemli kariyerli futbolcusu. Bak ben net konuşuyorum. Burak gibi de konuşmuyorum. Burak Mesut'un ancak süspansuarını, ayakkabılarını, şortunu, havlusunu banyodan sonra Mesut abi alır
Hocam o kadar da ağır konuşma ya.
Abartıyor.
mısın diyebilecek kadar.
O kadar değil hocam. Türkiye
Ben
Hocam yapma
gol kralı hocam.
bu benim düşüncem.
Burak Yılmaz ya.
Şampiyonlar Ligi'nde o da gol atmış.
Kardeşim müsaade et. Bir müsaade
Evet. Hocam
Hocam yapma Burak.
et.
bu kadar değil yani.
Müsaade et.
Değil yani.
Yani bir eleştirelim
Burak, Burak, Burak'ın
Müsaade edin.
de Burak'ı
da bir
Müsaade edin.
Burak'ı yerden yere
kariyeri vardır hocam.
Müsaade edersen hadi.
vuralım da bu kadar hak etmiyor Burak
Yahu ben
Tabii canım.
da yani yani.
arkadaşlar
Burak'la Burak'la
Günah yani, yapma hocam ya.
özgür bir ülkede mi yaşıyoruz?
Tamam da hocam Burak'a da günah yani, hata yapmış ama
Tabii. İfade, ifade özgürlüğü mü var?
Evet.
bu kadar da öldürme günah Burak'ı yani.
Söylüyorum.
hakikaten yerin
Bu, abi bir
Günah yani ya.
dibine soktun hocam.
dakika, benim konuşmamı keserek ne elde edeceksiniz?
Havlu taşı ne demek hocam?
Buyurun
Mesut
Tamam hocam.
devam edin beyefendi.
Moderatör sana söylüyorum.
Buyurun.
Yok.
Buyurun beyefendi devam edin.
Tekrar söylüyorum.
Sinan abi de fikrini söyledi.
Bak net.
Buyurun.
Net.
Bravo.
Burak duyuyorsa da isterse bağlansın. Sen futbolcu, adamlık demiyorum insan. Futbolcu kariyeri olarak Mesut Yılmaz'ın Türk milli
Futbolculuk olarak diyor.
Mesut Yılmaz değil, Mesut Özil.
takım, e, özür Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
He mesela.
Mesut Özil'in ancak yancısı olursun. Getir götürünü yaparsın. Artı Mesut'un şu ana kadar soyunma odalarında Werder Bremen, Real Madrid, Arsenal, Alman milli takımında. Ancak kapıda su getirirsin içeri, seni içeri sokmazlar. Abi su dersin.
Ya yapma hocam ya, yapma ya.
Devam ediyorum.
Günah ya, bitirme çocuğu bu kadar da ya.
Mesut'un Mesut'un kaldırdığı kupaların sen ancak cilacısı olursun. Eline cila alırsın.
Ya niye celalası?
Onlar kupalar.
O da Türkiye gol kralı ya.
Abi bir müsaade edin. Ya müsaade edin anlatayım.
Avrupa'da oynuyor, milli takımlarda gol atmış.
Aa.
Ben müsaade edin anlatayım.
Hocam yeter de müsaade de.
Hocam bir de
Çocuğu bu kadar da öldürme yani, günah yani.
Ya bir müsaade edin.
ben Sinan Ege. Hocam Burak'ı Hamamoğlu yaptın ya.
O da bir Türk. Hocam bir dakika dur. O da bir Türk evladı, o da vatanın evladı, o
Dün bir dakika
Sinan. Tabii
da milli takım
söylüyorum.
canım.
Müsaade edin.
forması giyiyor. Hak etmiyor bu
Aynen ya.
Müsaade edin.
kadar da, günah ya.
Ben anlaşılması için sevgili Sinan Engin benim sözlerimi keserek beni üzmek istemiyor ama ben ifade özgürlüğü olan bir ülkede yaşadığımı düşünüyorum.
Evet, abartılı konuş. Sinancığım sen de eleştirdin dün.
Ben bunları söyleyeceğim.
Böyle ifade özgürlüğü olmaz hocam.
Söylüyorum.
Yani Allah korusun tecavüz et, özür dilerim.
Mesut Mesut Özil'in Mesut Özil'in kazandığı kupalar. Örneğin Dünya Kupası. Yok daha büyüğü yok. Şampiyonlar Ligi,
Daliga.
Şampiyonluğu.
La Liga,
Şampiyonlar Ligi olmadı.
La Liga.
La Liga var.
Tamam. Bu herhangi bir kupayı al, Mesut'un kazandığı kupayı al. Burak ancak bu kupaya Jamaika'nın arkasında bakar ve Mesut Özil izin verirse cila vardır, pasta cila. Böyle gümüşlerin üzerine sürerse parlasın diye paslanma.
Evet. Parlar.
Ya hocam ne diyorsun
Hayda.
Onu siler, üstüpüyle, bezle siler.
sen ya? Ne yapıyorsun? Yazık günah ya. Hocam lütfen özür dile.
Özür dilerim.
Özür dileyecek.
Özür diliyorum.
E özür dile
Burak'cığım,
Özür dile.
hocam.
Ha.
Burak'cığım, sevgili kardeşim.
Burak hocam bir de hocam Burak Yılmaz'ın özür diliyor.
Burak Yılmaz'cığım,
Tamam.
Hocam, hocam büyük
sevgili kardeşim.
Tatlıya
gösterin.
Ha.
bağlayacağız şimdi. Özür dileyecek.
Ya tatlıya bağlı.
Ya, ya şey
Evet.
Tatlı tatlı tatlı
yapma, ayıp yani. Günah
Aynen.
Ben,
tatlı.
çocuğa yani.
ben galiba biraz değişik
Hadi.
Günah yani.
oyuncum, senden özür diliyorum.
Evet hocam.
Evet.
Az söyledim.
Allah.
Sen, sen Mesut Özil'in ancak kramponlarındaki vidaları
Aa!
Ya hocam.
tornavidayla sökebilme hakkını
Hocam ne kadar ayıp
Ya
verirse soyunma
ya.
koskoca
Hocam.
odasına girersin.
Burak.
Özür diledim size, bu eksik söylemişim.
Ya bir dakika Rasim. Hocam.
Bunu söyle.
Çıldır.